Except as provided elsewhere.
Ender'cim geç kaldım. Biz çoktan başladık.
Özür dilerim. Ben de kendi ekibimle toplantıdaydım. Buyurun Erdal Bey.
Oo, Erdal Bey de gelmiş.
Merhabalar efendim, saygılar.
E madem yeni bir yapılanma var, ben de kendi ekibimi oluşturmaya başladım. Good morning, gentlemen. Nice to have you here. Oh, no problem. I'm sorry to interrupt. Uh, please continue.
Bye bye. See you. See you, bye bye.
Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you.
Bye.
Ben odanızdayım Ender Hanım.
Tamam Erdal Bey, bekleyin lütfen.
Adamları sarhoş ettim.
Biliyorsun bu konuda hep çok iyi oldum.
Ben odamdayım.
Kovduğum adamı yanında getirmen, üstelik masama oturtman hiç hoş olmadı Ender.
E baba sen daha dün yeni bir bakış açısı kazandım, başka bir boyuta geçtim demiyor muydun?
Aynı şey mi? O emirlere uymadı.
Baba bize kızgın değilsin. <laughs> Erdal Bey'e niye kızgın olasın ki? E, ona da haksızlık olmasın diye ekibe aldım.
E yılbaşında ne yapıyoruz? Beni çok mutlu edecek bir planınız vardır inşallah.
Her zamanki gibi bizdeyiz. Bu uzun zamandan sonra senin için bir ilk olacak. Efendim Sude?
Orta Doğu projesinin elinden alınıp Sedef'e verildiğini duydum, doğru mu?
Görev değişikliği diyelim.
Bu proje çok mu önemli Ender?
Evet, bir Türk firması bazı ülkelere ilk defa açılıyor.
Aralarında çok muhafazakar ülkeler de var, değil mi?
Evet ama neden sorduğunu anlamadım.
Hiç, öylesine. Ee, yılbaşına ne yapılıyor bakayım?
Bizdeyiz. Sizi de bekliyoruz tabii.
Herkes orada olacak tabii.
Muhtemelen.
O halde bu sene daha çok eğleneceğiz. Neyse tatlım, hadi öptüm seni, görüşürüz.
Görüşürüz.
Böylelikle aramızda alacak verecek kalmadı Asım Bey. Değil mi? Yaman'ın borcunu ödemiş oldum.
Bu kadar çabuk ödeyeceğini düşünmemiştim.
E açıkçası bu para için fazla çaba sarf etmem gerekmedi. Sizden gelen size gitti. Neyse ki sonuçtan hepimiz memnunuz.
Baba, az önce Mehdi telefonda Orta Doğu projelerini iptal ettiklerini söyledi.
Ne oldu? Şaka mı bu?
Gerekçelerini sana mail atmış.
Bir açıklama yapmadılar mı?
Bilmiyorum, ellerine bir görüntü geçmiş, bir skandal dedi.
Sen ne diyorsun Ender?
Ne skandalı?
Bilmiyorum, projeyi iptal ediyoruz deyince sinirden devamını dinleyemedim.
Ya olur mu öyle saçmalık canım? Sözleşmemiz var. Boşuna panik yapıyorsunuz. Kimse öyle keyfe keder anlaşma iptal edemez.
Ellerinde ne olduğuna bağlı.
Eğer bunun arazi işiyle bir ilgisi varsa seni mahvederim.
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Allah kahretsin. Nedir bu Sedef?
Bu video neden şimdi ortaya çıktı acaba?
Sen benim soruma cevap ver.
Bu görüntüleri kim servis ettiyse cevabını da ondan al.
Sen neden bana bakarak söylüyorsun bunu?
Görüntüleri müşterinin eline bu işin benim yüzümden bozulmasına çok sevinecek, ekmeğine yağ sürülecek biri vermiştir.
Sen benim yaptığımı mı düşünüyorsun?
Her kim yaptıysa cezasını fazlasıyla çekecek.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Sedef!
Allah kahretsin.
Ne diyelim? Geçmiş olsun.
İnanamıyorum ya. Nasıl bu kadar hızlı yayılmış ta oralara kadar?
Oho, kapama kapama. Ben bin kere izledim. İnternette tıklanma rekorları kırıyor video.
Şakası yapılacak bir şey değil bu Mert.
Ne var canım? Hareketleri kaptım. Yılbaşında size özel bir gösteri yapacağım.
Mert.
Tamam tamam sustum.
Yaman nerede?
Odasında.
Çok mu yoruluyor?
Keyfi yok gibi bugünlerde.
Ya affedersiniz ama eşek gibi çalışıyor. Miray'la da görüşemiyorlar. Güzel bir hediye alayım derken kızdan olacak neredeyse.
Yazık.
Tamam tamam, ben yarın abisini ziyarete götüreceğim. Dönüşte bir şeyler ayarlarım. Bizim de bir katkımız olur.
Günaydın. Mira?
Ah, günaydın Ender Hanım. Yaman'a bakmıştım da.
Yaman erkenden çıktı Selim'le beraber. Abisini ziyarete gideceklerdi bugün.
Aa, evet. Yılbaşı üstü tabii.
Öğlene doğru çıkarlar. Aramak istersen eğer.
Teşekkür ederim. Görüşürüz akşam.
Görüşürüz.
Zehra Hanım'a bağlıyorum efendim.
Ah, teşekkür ederim.
Ender Hanımcığım merhaba.
Merhabalar Zehra Hanım.
Buyurun efendim.
Ee, Yaman Koper adına bir hesap açmak istiyorum. Mümkün müdür?
Hemen açalım. Kendisi de gelip bir imza atabilir değil mi?
Aa, tabii tabii gelir. Ama şimdilik siz bizim hesaptan bir bin lira aktarabilir misiniz?
Bir saniye. Yaman Koper adına açıkta da bir para görünüyor. Onu da aktaralım mı hesaba?
Aa evet, Selim de bir şeyler yatıracağım diyordu.
Evet, Selim Bey yatırmış. Beş gün olmuş yatıralı.
Aa, bana söylemedi. E tamam, onu da alın hesaba.
Fona da bağlayalım mı?
Fona mı? Ne, ne kadar yatırmış ki?
Yüz bin lira. Oha! Yüz bin lira mı?
Yüz bin lira mı? Ee, Selim'in yatırdığına emin misiniz?
Tabii ki eminim sevgilim. Bir yere yüz bin lira yatırsam hatırlarım herhalde.
E, o zaman ne parası bu Selim? Nereden geldi?
Önce kimin yatırdığını araştıralım bakalım.
Her kimse senin adını kullanmış Selim. Bu bayağı ciddi bir olay.
Farkındayım hayatım ama bunu Yaman'a şimdi sormayacağım. Eğer bilgisi varsa kendisi söyler zaten. Yoksa da babasının izini bulduk demektir. Kapatıyorum, akşam konuşuruz.
Gidebiliriz abi.
Ne oldu, her şey yolunda mı?
Konuştuk işte.
Kamber geldi, kamber geldi. Bu ne ya burada? Aa, siz de buradasınız. Merhaba, tebrikler. Tebrikler. Ya kıyıldı mı yoksa nikaha?
Faruk Allah aşkına götür şunu buradan. Rica ederim.
Ya kaçırdın mı? Hay Allah. Bir dahakine artık. <laughs> Yazık, sarhoş, ne kadar sakil. Ya olmaz daha özel performansımı sergileyeceğim. Senin bütün Orta Doğu'ya yaydığın o meşhur dansımı yapacağım.
Ben öyle bir şey yapmadım. Yürü gidelim.
Ya bırak.
Sedef, yürü. Sadece yürü.
Sen yaptın değil mi? O görüntüler senin başının altından çıktı.
Beni hafife alma Farukcuğum.
Hadi Victor ya, amma nazlandın. Eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Baba? Niye kapıdan girmedin?
Kimseye görünmeden odaya çıkmak istiyorum. Çok yorgunum.
Annem seni öldürür. Ve iyi katil lafın üstüne gelirmiş.
Selim, ne zaman geldin?
Şimdi.
İyi misin? Hadi çık yandan kimseye görünmeden.
Ne yani, sen babamın bu gece bile çalışmasına kızmadın mı?
Kızmadım, hayır. Hiç umut yok mu Selim?
Ne oldu? Kim hasta?
Babanın davasını yürüttü vurulan çocuk.
Ha. Ölecek mi?
Ender hadi neredesiniz? Aa Selim gelmiş.
Merhaba Sude.
Hoş geldin Selim'cim. Hadi yeni yıla giriyoruz. Hadi gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Mutlu yıllar.
Hep birlikte.
Bir ömür boyu.
Cidden önümüzdeki yıl baş başa olalım. Bu parti giderek zoraki hale gelmeye başladı.
Evet haklısın. Üstüne üstlük Asım Şekip Kaya'nın protesto ettiği bir parti.
Hakikaten Asım Şekip Kaya nerede? Senin partilerini hiç kaçırmazdı.
İsviçre'deymiş arkadaşlarıyla beraber.
Kıskandım.
Ender, ateş parçası kardeşin nerede? Ee, geleceğini söylemişti ama...
Her an bir sürpriz yapabilir, bekliyoruz.
Aman aman.
Babam yok. Sedef yok. Yaman yok.
Kocan yanında. Oğlun mutlu. Hadi Yaman'ı da arayalım.
Ha.
Yılbaşını kutlayalım.
Ya bırak arama arama. Açmaz zaten biliyorsun huyunu. Sabahtan beri ben bin kere aradım.
Ya ama böyle de olmadı ki. Biz burada böyle hep beraberken o orada öyle tek başına.
Aslında Mithat Bey buradayken olmadığı da iyi oldu.
Daha kapıdan girer girmez geçen geceki olaydan bahsetti, sustu.
Ya neyse ne ya. Biz bakmayalım, Eylül babasıyla konuşuyor.
Siz buluşacak mısınız arkadaşlarınızla?
Birazdan gideceğiz.
Neyse biz yavaş yavaş kaçalım artık.
Daha hediyeleri açmadık. Bu ne acele? Hem ne güzel eğleniyoruz işte.
Barış'cığım bırak gençler istedikleri gibi eğlensinler. Hem Eylül bize zaten yeteri kadar katlandı bu gece. Bu gece bizim yanımızda olduğun için çok teşekkürler.
Ne olacak canım, ben de çok eğlendim ama şimdi onlara da söz verdik. Gitmek lazım. Mira nerelerde acaba? Evrene mesajım bu yıl babam bu kadından boşansın istiyorum. Lütfen boşansın.
Yine çok eğleniyoruz.
Mert, bunlar şahane. Niye bugüne kadar bize göstermedin oğlum?
Ee, bizim de bir özelimiz var.
Onu biliyoruz zaten.
Hayır yani tek tük şeyler görmüştük ama bu kadar çok olduğuna inanamıyorum. Baksana Selim.
Çok başarılı olmuş. Gerçekten bunların basılması lazım.
Ya tamam baba ya, ne yaptın? Ya benim sıkıcı günlüğüm, kim ne yapsın?
Oğlum çok yeteneklisin.
Ya tamam tamam hadi utandırmayın beni. Anne hadi. Anne hadi bak kuzguna yavrusu güzel görünürmüş ver.
E ama bak Eylül de beğenmiş ki bastırmış kız.
Kelebeğim o benim. Canım o benim ya.
Eyvah yine gitti.
Günaydın.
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 İyi seneler herkese.
Yaman, saçların ıslak çıkmışsın. Hemen kurut bak, üşüteceksin sonra.
Tamam, kuruturum.
İyi misin?
Evet.
O zaman kahvaltıdan önce hediyelerimizi verelim.
Allah! En sevdiğim kısım hediye faslı başlıyor.
E, siz dün gece vermediniz mi hediyeleri?
Olur mu canım, seni bekledik.
Aa, o zaman önce ben vereyim. Ya size hediye almak çok zor. Birer kitap aldım, inşallah beğenirsiniz. Buyurun.
Ne güzel düşünmüşsün. Sağ ol.
Buyur abi. Al kardeşim, bu da senin.
Oley.
Çok teşekkürler Yaman.
Sağ ol Yaman'cığım.
Sevda sözleri, şiir kitabı, aşk şiiri.
Artık okursun Eylül'e bol bol.
Asıl senin ihtiyacın var biraz romantizme, senin, senin.
O zaman ben de sizin hediyelerinizi getireyim.
Dün gece Mira buradaydı.
Öyleymiş. Mert söyledi. Ama bu konuya hiç girmesek daha memnun olurum abi.
Aa, ama onu konuşma, bunu konuşma. Sürekli sansür altındayız. Bak biz demokratik bir aileyiz, her şeyi konuşuruz.
Ayrıca birbirimizden bir şey saklamayız da.
Saklayan mı var?
Hayır, ayrıca dedim yani.
Arkanızı dönün, ben hediyelerinizi verene kadar dönmeyeceksiniz. Hadi.
Allah! İnşallah tahmin ettiğim şeydir.
Bir aydır onu sayıklıyorsun. Tabii ki onu aldık.
Ay! Ya ben sizi seviyorum. Yerim ben sizi, yerim, yerim, yerim.
Yaman.
Aa.
Artık ödünç aldığın gitarı geri verebilirsin.
Dili tutuldu. Bu yıl da beğendim hediyelerinizi. İlişkimizi bir yıl daha yenileyebiliriz.
<laughs> Serseri.
Seni serseri.
Bir şey söylemedin.
Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Arada bize de çalarsın ama.
Ayrıca hesaplarınıza da bir miktar para yatırıldı.
Efsanesiniz. Eşiotesi nokta net. Duble net hatta. O kadar yani.
Teşekkürler.
Hadi hadi kahvaltıya.
Oh. Ayranla olacak gibi değil. İlaç al istersen.
Sıkıntı yok, iyiyim ben.
Akşam yediğin hurmalar. Tabii ne hurma yediysen.
Bak bugün bana hiç dokunma ne olur. Resmen çürüye çıktım nokta net.
<laughs> Üç nokta net hatta.
Kabristan'a gidecek misin bugün?
Kabristan ziyaretlerinizi yeni yılda mı yapıyorsunuz?
Ee,
Babam geçen yıl yılbaşı gecesi bir müvekkilini kaybetti de.
Ya.
Üstelik bizim yaşımızdaydı. Yaşımız benzemesin.
Abi başın sağ olsun ya.
Sağ ol.
Ha ne ara yaptın bunları Suzan?
Ben değil efendim, Mira Hanım yapmış, bize de göndermiş. Nigar getirdi.
Harika. Ellerine sağlık, teşekkür ettiğimizi iletirsin.
Tamam, afiyet olsun.
Şahane görünüyor. Şurup da var mı Suzi?
Var, getiriyorum.
Hadi yumulun beyler, soğumasın.
Senin miden kötü. Yaman'ın ilacı meğersem Mira'nın elinden çıkma pankekmiş, hiç söylemiyorsunuz ya.
Ne uğraşma dedi çocuk ama ya.
Abi. İstersen biz de gelelim seninle.
Babam yalnız gitmeyi tercih eder.
Yo, isterseniz gelebilirsiniz tabii.
Ya ben kabristan hayatımda gitmedim. Babaannemin cenazesinde de çok küçüktüm, götürmediler.
Ben gelirim abi.
Peki ben de.
İstemiyorsan gitmeyebilirsin.
Mecbur hissetme kendini.
Yok yok. Hayır. Ee, Yaman gidiyorsa ben de giderim.
Tamam, ben üstüme bir şey alıp geliyorum abi.
Tamam.
Ben de. Ya ben sevmiyorum mezarlık.
Yaman'a banka işini soracak mısın?
Mert'in yanında olmaz şimdi.